Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve H D Çiftliğime hoş geldiniz. Ya derbi yapıyordum. Derbide bir şey gözüme çarptı. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de sizlerin düşüncesini almak istiyorum. Derbide gözüme çarpan bazı hasat görevlerinde, özellikle hasat görevlerinde puanların üç yüz on sekiz puan olması, üç yüz yirmi değil bakın, üç yüz on sekiz puan olması. Brokoli görevi var. Hayır, brokoli değil ya, şey susam görevi var. O da üç yüz on sekiz puan. Ben onun hiçbir zaman üç yüz yirmi puan bir şekilde geldiğini görmedim. Dedim yulaf görevini görünce dedim alayım. Çünkü mahallemiz e, yeni açıldı. Bir haftalık bir mahalle. Daha çok küçük bir bebek. Bu şekilde e, Çaylak Ligi'ndeyiz ve birinci olma ihtimalimiz çok yüksek. Dedim bu defa yulaf alayım, üç yüz on sekiz puan. Hani iki puan da olsa bir şey olmaz ondan. Şuradan bir hasat yapalım. iki yüz elli beş tane tarlam var. Bu zaten en son gelen hasat değil mi? Yok. Kuşkonmaz geldi en son hasatlarda. Doğru değil mi? Doğrudur. Şu an emin olamadım biraz. Yulafları hasat ettik. Tekrardan bir hasat edelim. Yani buğday gibi aslında. Buğdaydan normalde üç yüz yirmilikte şeyde yedi yüz mü geliyordu? Ne oldu? Elim mi kirlendi? Getir ellerini silelim akıllı. Ellerini silelim. Sana su vereyim ben. Hızlıca. Al bakalım. Hadi kendi suyunu kendin iç artık. Büyüdün çünkü. Gerçi su biberonundan içiyor da. <laughs> Kendi suyunu kendin iç diyorum. <laughs> Sadece elini alıp içeceksin. <laughs> Bakıyor gözlerinden belirtmiş. İçemedin mi? Ama sen onu içebilirsin ama. Tamam. <laughs> Tamam yeterli. Hadi gel. Ya video yapmaya kadar, video yapmaya başlamadan önce kendi kendine oyun oynuyordum. Fırsat buldum. Aslında bu benim dört beşinci videoya giriş kısmım. Dedim hani fırsat bulmuşken yapayım. Tekrardan oyuna döndüm, video yapayım dedim ve <laughs> tekrardan beni böyle aa, aa deyip duruyor. Bunu göstermek için sizlere, sizlere video yapmak istedim. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bana bu şekilde geliyor üç yüz on sekiz. Yani bu şekilde denk geliyor diyeyim daha doğrusu. üç yüz yirmi puanlık gelmiyor. Derbilerde de hatalar var. İçeriğimiz bu kadardı. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki içerikte.